Olarak değerlendirilebilir. Şimdi 95 yılında temeller atılmış ama
6 Temmuz Pazartesi günü başlayan ve hafta boyunca devam eden İl Genel Meclisi Temmuz ayı toplantıları sona erdi. Toplantıların son gününde 7 madde karara bağlanırken Ağustos ayı toplantılarının da 10 Ağustos Pazartesi günü başlaması kararlaştırıldı. Yaşar Yüceer Başkanlığında hafta boyunca devam eden İl Genel Meclisi Temmuz ayı toplantıları sona erdi. Toplantıların son oturumunda ilk olarak Mengen ilçesinde Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Mengen Gastronomi ve Mutfak Sanatları lisans ve ön lisans öğrencileriyle Mengen Aşçılar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerinin deneyim kazanacağı, şu anda temeli atılmış fakat atıl durumda bulunan restoran ve otel inşaatının tamamlanarak Mengen ilçesine kazandırılmasına dair Eğitim, Kültür ve Sosyal Hizmetler Komisyonu'ndan gelen rapor görüşüldü. Rapora göre söz konusu okullarda yaklaşık 1600 öğrencinin eğitim gördüğü belirtilirken bu öğrencilerin deneyim kazanabilmesi için 5 Ağustos 1995 yılında temeli atılan alanın bu zamana kadar atıl vaziyette kaldığı tespit edildi. Raporda mülkiyeti Mengen Belediyesi'ne ait olan alanın üniversite ve Milli Eğitim İşbirliği ile eğitime kazandırılmasının uygun görüldüğü ifade edildi. Rapor ile ilgili görüş bildiren meclis üyeleri bu işin takipçisi olacaklarını yineledi. Toplantıda ayrıca virüs salgınının etkilerinin azaltılması ile ilgili kanun uyarınca kira bedellerinin bazılarının 3 aylık kısmının tahsil edilmemesiyle bazılarının ise 3 aylık kira bedelinin ertelenmesiyle ilgili Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan gelen rapor oy birliğiyle kabul edildi.
Şahsım ve ilçe halkım adına teşekkür ediyorum. Bu konu.
Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan gelen rapor doğrultusunda Gerede köylerinin ihtiyaçları için gerekli 150 bin lira ödeneğin Gerede Köylere Hizmet Götürme Birliği hesaplarına, Mengen köylerinin ihtiyaçları için gerekli 727.446 liranın Mengen Köylere Hizmet Götürme Birliği hesaplarına aktarılmasına karar verilirken Mudurnu köylerinin ihtiyaçları için gerekli 416.500 lira ödeneğin Mudurnu Köylere Hizmet Götürme Birliği hesaplarına aktarılması talebi incelenmek üzere komisyona havale edildi.
azaltılması ile ilgili kanun uyarınca kira bedellerinin
İlimiz Merkez İlçe Avdanköy hudutlarında taşınmaz için hazırlanan konut alanı amaçlı nazım imar planı değişikliği ve uygulama imar planının onanması talebinin İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edildiği toplantı, Ağustos ayı İl Genel Meclis toplantılarının 10 Ağustos Pazartesi günü başlamasının kararlaştırılmasıyla sona erdi.
azaltılması ile ilgili kanun.